Ben Profesör Doktor Ertuğrul İşler, e, Pamukkale Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi Fransız Dili ve Edebiyatı Bölüm Başkanıyım. Bölümümüz e, bin dokuz yüz doksan iki yılında Batı Dilleri ve Edebiyatları Bölümü'ne bağlı olarak e, Fransız Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı olarak açıldı. iki bin on bir, iki bin on on bir eğitim öğretim yılında öğrenci almaya başladık. iki bin on beş yılında bölüme dönüştü. Kendi başına bölüme dönüştü. Ee, bölümümüz hazırlık dahil beş yıl eğitim vermektedir. Ee, yabancı hazırlık sınıfı okumak isteyen öğrencilerimiz, e, hazırlık sınıfına için, e, muafiyet sınavına girmekteler. Bu muafiyet sınavı sonucuna göre birinci sınıfları intibakı yapılmaktadır. Yani hazırlık sınıfını okumadan, e, ya da hazırlık, e, muafiyet sınavını geçmeden birinci sınıf intibakları yapılamamaktadır. Bölümümüzde, e, İngilizce ve Almanca ikinci yabancı olarak yoğun olarak verilmekte. Öğrencilerimizin istihdamına yönelik olarak da gerektiğinde ders programları güncellenebilmektedir. Bölümümüzde, e, Erasmus programı çerçevesinde, e, Fransa, Belçika, Cezayir, e, ve, e, Fas, e, ve Romanya gibi ülkelerle anlaşmalarımız mevcut. Her yıl bu ülkelere öğrenciler, öğrencilerimizi göndermekteyiz. E, bunun yanında öğrencilerimiz, e, koşulları yerine getirmesi halinde, e, iki e, yan dal ve çift anadal yapabilmektedir. Yan dal ve çift anadal yapabileceğimiz bölümler, e, hem fakültemizde hem de diğer fakültelerde, üniversitemiz içinde, e, mevcuttur. Bunlar Turizm Fakültesinden gastronomi ve mutfak sanatları, turizm rehberliği, turizm işletmeciliği, e, fakültemizden arkeoloji bölümü, sanat tarihi bölümü, e, Çağdaş Türk Lehçeleri, tarih bölümü, felsefe bölümü ve sosyoloji bölümü. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Fakültesinden de, e, uluslararası, e, finansman ve ticaret, işletme ve iktisat bölümlerini, e, bölümleriyle siyaset bilimi ve kamu yönetiminde, e, öğrencilerimiz çift, e, anadal ve yan dal yapabilme imkanı sahiptir. Bölümümüzde halen iki profesör, üç doçent, bir doktor öğretim üyesi bulunmaktadır. E, altı öğretim üyesinden oluşmakta olup bölümümüz, e, yüksek lisans ve doktora programları mevcuttur. E, yüksek lisans ve doktora programlarımızda, programlarımızda halen, e, Ondan fazla, ondan fazla öğrencimiz eğitim görmektedir. Ee, öğrencilerimiz şartları yerine getirmesi halinde hem tez yüksek lisans programına hem de doktora programına başvurabilmektedirler. Ayrıca bölümümüzde üç yüz dolayınca lisans programında bölümümüzün üç yüz dolayında öğrenci bulunmaktadır. Öğrencilerimiz yabancı dil puanıyla buraya gelmektedirler. Ve e, öğrencilerimizin e, istihdama yönelik e, müfredat okumaları amacıyla da programlarımızı buna göre ayarlamaktayız ve geliştirmekteyiz. Öğrencilerimizin Fransızca ile birlikte İngilizce ve Almancayı da orta seviyede, C bir düzeyinde öğrenmelerini e, hedeflemekteyiz. E, zira öğrencilerimizin e, özel işletmelerde, özel okullarda, bankalarda, Türk Hava Yolları'nda, kamu ve özel birçok kuruluşta e, tercüman e, ya da yabancı dille ilgili e, birimlerde istihdam edilme imkanı vardır. E, gerçekten de şu ana kadar öğrencilerimizin büyük çoğunluğu kendi dilleriyle ilgili, yani alanlarıyla ilgili işte çalışmaktadırlar. Onlarla da zaman zaman görüşmekte ve dönütlerini almaktayız öğrencilerimizin. Denizli'nin konumundan dolayı öğrencilerimizin okul bitiminde iş bulma imkanları e, oldukça fazladır. Denizli hem turizm potansiyeli açısından hem de e, sanayi kuruluşları açısından e, gelişmiş bir yer ve coğrafya, gelişmiş bir coğrafyada bulunmakta ve e, öğrencilerimizin iş bulma imkanları şu anda bölümümüzde lisans programında üç yüzden fazla öğrencimiz eğitim görmektedir. Hazırlık dahil. Ee, öğrencilerimizi Denizli'ye bekliyoruz. Ee, hem e, Denizli'nin tarihi, kültürel, e, turistik özelliklerini görmeleri açısından hem de bölümümüzdeki verilen eğitimin kalitesine e, ve hocalarımıza inandığımız için öğrencilerimizi e, dört gözle, yani sevgiyle, heyecanla buraya beklemekteyiz.